UCHİ UKE tekniği yine içten dışa blok vardı hatırlarsanız. Soto Uke'nin tam tersi olan. Yine o tekniğe gyaku eklemesi yapacağız. Yine karşımızda rakip. Tsuki gelirken elimiz buradan aç. Yine aynı kalçayla birlikte kasık. Tekrar özenle anlatıyorum. Lütfen dikkat edelim. Dizim oynamıyor. Gel kızım buraya. Dizini daya dizime. Zenkutsu dachi'ye otur. Bu şekilde sanki önünde bir dayak var. Hareket etmiyor. Buradan sıkıştırarak vuracağız Tsuki'yi. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu diz dışarıya dönerse doğal olarak dengemiz de bozulacaktır. Kuvvette de kayıp yaşayacağız. Çünkü ne kadar direnç tutup basabilirsek yere o kadar güçlü bir tsuki yani itiş yapmış olacağız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Olsun. Evet. Hazır. Öne baray. UCHİ UKE GYAKU TSUKİ. Hajime. Şuraya daha canlı. Toparlan.